Wow, sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Bugün uzun zamandır video gelmiyor. Ve bugün mouse'unu oynuyoruz. Evet. Özgür Çantası geldi. Ra, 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 ra. İleride aldık işte. Evet, skinimi değiştirdim. Aa, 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 aa. He, bir dakika. Alışık değilim şu an. Biliyorsunuz zaten yarımdı. O videoyu izlemediyseniz gidip izleyin. Bekleyin, ben bir iki dakika kostümü değiştiriyor. 2 dakika <clears throat> şey üstümü değişip geliyorum. Bu arada kılıcım neden yok? Bekleyin, az önce söyleyeceğim. Bekleyin. Wow! Bakın böyle. Böyle bağırdım bilmiyorum ki ben de. Evet böyle. Her şeyimi attım bunun için. Envanterim dolu. Bakın bir şey diyeceğim. Ben kaydı açmayı unutmuşum. Bir sürü şey yaptım. Aksiyon yaşadım ama kaydı açmayı unutmuşum. Ağzını tıkayım. Ağzına ağzına ağzına. Abi yeter ya. Bak. Dur bir dakika bir dakika. Bu arada kostüm böyle. Üstünde böyle akıl falan var. Saçlarım sarı çünkü normalde sarı ama böyle gözükmüyor. Güneşten dolayı. Böyle işte şu bacaklarım emaneti nedir? Sonra bacaklarım, ayaklarım arı. Bir de siyah ceketim var. Bir de boyunluğum var. Şöyle bir de görün. Bekleyin. Şunu alsam elimde bir tane şöyle elimde bir tane pençe var. Görüyorsunuz. Tamam bu kadar bitti de bak o benim. Bak Ray. Ray gitti mi Ray? Allahümme salli. Arkadaşlar burada bozukluklar yaşanıyor. Kendi kendine bir şeyler basıyor böyle oluyor. Mouse böyle dönmüyor böyle. Sadece vurabiliyor. Koymuyor. Hem burayı şimdi yani ben şimdi biraz söyleyeyim, ben bu şey neydi? Öbürkü videomda neydi? Şeye Creeper'lara ne zulüm çektireyim? Öldüreyim mi? Yoksa el çubuğumu sokam? Söyleyin, yorumlara yazın. Bir videomda onu el çubuğu sokacağım. Burada alışık değilim. Yani alışık değilim o yüzden. Yani ama bak drag yapılıyor bu arada arkadaşlar, bakın. Şöyle. Biliyorsunuz ben gösterdim ben size. Mesaj geldi Allah. Size sesi baya kötü gidiyor orada. Ayak basmaz tizik tik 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 tik. Anladınız. Dur bir dakika şunları bir. Yok ben kırmayacaktım doğru. Değil mi? Doğru kırmayacaktım. Ya!
Hiç alışamadım ben buna. Ama birazcık alışım işte. Görüyorsunuz. Acaba ses geliyor mu lan? Klavyenin. Dur bakalım şuraya geçelim. Bunu neden şey yapmadım diyorsunuz? Hemen şöyle bir anlatayım size. Al. Bunu ne yatarmış tohumları. At. Diyeceğim. Hemen şöyle şey yapalım. Zaten benim şeyim yanlışlıkla attım. Dur bakalım. Tamam. Hemen bitecek. Şöyle yapalım bari bir tane kadar. Düzelmiş olsun. Tamam bitti. Evet. Oğlum bütün her şey bitti yani. Ay, bütün her şey bir şey bitti diyorum da köylüler bitti orada. Bütün köylüler gitti. Ağzına tüküreyim benim. Ben yüzünden. Biliyorsun izleyenler beni şurada falan yaptım. Bazı şurada yaptım, burada yaptım, her yerde yaptım. Ben cahilim. Ben neyim abi? Dur şurayı yapalım. Dur ben neden böyle bir şey yaptım ki? İkiye yok ikiye. Heh. Bam bam güç. Oraya. Bitmez inşallah. Şurada bitmez. Oh. Son bir tane kaldı kesinlikle biliyorum. O yüzden şuraya koyup ve bire basıp bam. A bir bitmedik de. Yanlışlıkla kırdım abi. Dur. Abi yanlışlıkla kırıyorum. Heh, çok iyi oldu. Sesim birazcık uzaktan gelebiliyor. Biliyorum. Bir dakika şimdi. Şu. Sen abim sen dur. Benim envanter çok dolu. Benim bir de canım daha çok az. Ben niye kaydı almadım ya? O kaydı alsaydı çok iyi olacaktı. Mikrofon alacak tabii. Şimdi ilk öncelikle buraya ne koyalım? Hani buraya eşyalar olsun. Nasıl koyduk oğlum biz? Böyle mi yapıyorduk? Şöyle. Abi. Aa. Arada basmam lazım. Shift ve sol yani sağ tık. Ama yani. Heh. Başka toprak var mı? Tamam. Bloklar bu arada buraya.
Bak. Ben bunu alışana kadar böyle yapacağım. Pardon da. Ama nah yaparız. Bak. Ya bak. Heh. Şimdi burada bu tane de bak. Bak tam alta kadar gittim. Bu arada arkadaşlar envanteri koru açtım biliyorsunuz. Biliyorsunuz da ben envanteri koru açtım. Ya arkadaşlar böyle olmuyor yani. Hep ölüyorum. Bir şey olmaz. Şuna da hiçbir şey. Abi şuna ben böyle şey yaparım ya. Ne koyak? Şunu koyak. Başka şu altını koyalım. Başka şunu koyak. Ah be tavuğum. Seni çok seviyorum. Başka şu kazmamız, demirimizi koyak. Demir kazmam burada kırıldı. Sen. Oğlum bu ne, 25 tane var. Koy bunu. Buraya da redstone koyak sonunda. Ve bitti. Değil mi? 10 tane zaten. Burada başka blok yok. Cam. Cam bro bro cam. Şimdi buraya ne boşaltak? Buraya doğal ilgili ya şey var. Get. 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 Get down sonra. Ha, iki kere basınca oluyor mu? Ha oluyormuş iki kere basınca. Ben shift'e basıyorum. Yemin ederim videoda da gidin izleyin. Dur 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 abi onu çık. Emre. Dur şunu altıya al. Yok. Hı. Şurayı nasıl alıyoruz peki bunlara? Burayı nasıl alıyoruz? Bir an neyse boşver. Doğayla ilgili başka şu. Başka ne var doğayla ilgili? Bir şey yok. O yüzden çıkalım. Burası neydi? Aa, burada vay vay bilmiyorum lan. Aa bak burada şeyler var. Üstüne bire falan basıp da yapabiliyorum. Neyse. Şöyle bloklar var. Bu pantolon var.
Şunu koyamıyor muyuz buraya? Olmuyor ya. Neyse. Akşam olmuş. Boş verin abi akşamı. Yaşar biz al. Brr, brr. Patapim der, patapim da. Şaşırıyorsunuz değil mi? Ne yaptı diye. Bu ne yapıyor diye. Bilmiyorum ben de ne yapıyorum. O da blok sayılır. Olmuyor. Of. Sandık boşta kalsın burada. Blok sayılır da o da. Kalsın boş ver ya. Yavaş yavaş ben hızlı hızlı. Başka blok yok. Bir evender düzeni yaptık. Şimdi dur üstlerimizi giyek. Hemen şöyle giy. Bu kadar yorgun neden ben düştük gözüküyor. Bekle. Benim pantolonum nerede? Ağzım tüküreyim. Pantolonumu orada mı bıraktım? Evet. Orada bıraktım. Her şeyi bırakıyorum ya. Bekle. Burada mıydı? Ay hayır. Yok oldu. Ben burada bir kalkanım da vardı. Ağzına tüküreyim. Niye? Dur burada şeyim vardı. Benim anneydi arkadaşlar. Kılıcım da vardı. Ne oldu az önce bilmiyorum. Ağzına tüküreyim bak. Hadi gel. Gel. Hadi gel. Gel. Abi dur, abi götüreyim, abi, abi götüreyim, abi, abi, abi. Ben bir uyuyayım ya. Bam. Ne oldu abi ya? Dur ben kapatayım buradayken. Wow. Hadi kapat. Ah. Of. Neyse bugün ne yapacaktık ben? Ben direkt konuya dalmadım abi ya. Uf. O yarın nerede o? Of. Benim kılıcım da gitti. Hepsi gitti. Şu örümcek benim gıcığımı çıkardı. Ağzını sıçtım köpeği. Köpek. Köpek. Bak örümcek tarafından öldürmeyin. Ölmeyin. Abi örümcek tarafından.
Götünü Benim bütün kediler burada hemen. O kadar noobum ki. Anneydi şey anneydi. Ölüyorum. Allah'ım. Sen hayırdır kanka, bana saldırmışsın. Hayırdır, hayırdır. Bak fazla alışık değilim. Bana saldırma. Ya şaka. Oğlum burada ne var? Balık! Uy, şöyle koy bana. Sen benim yüzüme bakıp gidiyor musun? He? Ben böyle bir salak olamam. Gel bakayım. Evime girmeye çalışma. Oy benim lamalarımı sen yok ettin. Senin amına koydum. Abi örümcek bize yer misin? Örümcek bize. Abi ölmüyor da. Öl lan. O mekan cennet olsun, ben buraya toprak kapatmıştım o zaman. Bir ölsene abi ya. Ne ölmedim ben seni koluna çaldım, sen neden bu kadar sinirli? Evet arkadaşlar, o bug oldu bakın. Yapamıyorum. Bu yüzden şimdi elle oynayacağım. Gel gel gel. Where are you from bro? Şimdi. Bak burayı bozdu. Ben döveceğim onu. Şimdi. Ağzım tüküreyim. Ben niye... Ah tamam. Burada değil. Abi. Kılaç gelir mi? Kılaç, kılaç, kılaç. Gelir mi kılaç? Dur. Şuradan. Dur. Ben de, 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 ben de. Şimdi o Creeper evimizi yok et. Ben buraya niye giriyorum? Çıkmıyorum diyorum. İşte o sorun yaşandı yani. Çıkmıyor şu an. Ağzını tüküreceğim bak. Şimdi ikisi çıkmayacak bu arada. Bak. Ya bir şey oldu arkadaşlar. Bir çıktı geldi. Yanlışlıkla çıktı. Ah, çıkabiliyormuşuz. Olsa yani çıkarmış, fiş taktım çıkardım. O yüzden oldu şöyle. Of, canım sıkıldı.
Of ya biz maden gidecektik abi. Benim şimdi şey mi yaptım? Abi yeter ya. Ben kıyısız her şeyi ne yapacağım şimdi? Aman dur ben şunları alayım. Bir eriteyim. Af. Şunu şuraya koy ve buraları koy. O zaman burada erimeye beklesin, ben eriteyim geleyim. Arkadaşlar ben yaptım. Bu arada şurada bunda hiçbir şey yapmıyoruz, neden bilmiyorum. Büyü bulursak yaparız. Ah. Bu arada kazma yaptım. Bir de kalkan yaptım. Başka bir şey yapmadım çünkü yani gerek bir kazarım diye. Bir dakika. Hemen gidelim. Hemen. Bak bak bak. Hemen güzel olmuş burası. Ben buraya gitmiştim tabi. Ben burada kasmıştım da. Ben buradaydım. Kayıt açmayı unutmuşum ya. Açtım sanmıştım normalde. Bak ben buradan böyle gittim. Her yeri kazdım. Şöyle patlat kanka şunu. Bak. Hoppa. Hemen gidelim. Bak buradan ben indim. Sonra buradan böyle gittim. Sonra buradan da gittim. Hemen gidelim. Orada mağaradaydım. Şey bir yerlere gidiyorum. Öldüm. Abi ben aç. Ben yemek getirmemişim. Şuradan aşağı. Oraya gitsem mi? Orası daha iyi gözüküyor. Bakalım. Evet burası daha iyi gözüküyor. Ayağını yorganını. Aa ben zaten buraya gelecektim. Daha kolay yeri varmış burada. Ayağını yorganına göre uzat. Wow, Sence o buradan ilerleyebilir mi o zombi? Sence inebilir mi? Ben bir de yanıma... Abi ben niye bunu almadım? Ben gör... Sıkma sıkma boy. Oh damn bro, what the fuck? Akşam biz. Evet, hadi gidelim. Gidelim gidelim, uzaklara gidelim. Çarşıya da gidelim. Tövbe estağfurullah. Hemen gidelim. O, lan aşağı attık. Uzaklara kaçıyor mu? Tarifin de tövbe de. Mutlu mutlu. Oo! Burada değil. Gidiyoruz hemen. Gidiyoruz gidiyoruz. Sakince gidiyoruz. Çok sakiniz. Sıçtık. Abi selamlar. Saygılar selamlar. Abi saygılar. Abi saygılar. Abi saygılar. Abi saygılar ya. Saygılar abi. Abi saygılar. Abi saygılar ya, saygılar, saygılar. Saygılar, sevgiler. Saygılar, sevgiler. Piç. Evet. Evet. Hemen gidelim. Hemen şuradan aşağı. Ha, buradan gidelim. Burası daha çok kolay geldi.
Ben buraya niye gelmedim? Hı? Buradan çıktık. Sonra ben bu abi. Aa! Bir kalp kaldı. Ben burada nereye gideceğim ki? Abi şurada elmas vardı kesinlikle. Dur. Dur bakalım. Beni bulamıyor ki, dur. Derinmiş. Birazcık derin. Galiba. Bir tane daha koyarsak birazcık daha derinmiş. Peki bir tane daha koyarsak değilmiş. Orayı tabii ki de kazmayacağım. Burayı kazacağım. Yapmış ya. Dur kazarsan şurayı. Bedrock'a geldim lan, bedrock. Atlayayım mı? Keşke cam olsaydı abi ya. Dur şuradan birazcık kazalım. Şuraya koyalım. Selamünaleyküm abi. Saygılar, sevgiler. Saygılar. Böyle gidemeyiz abi. Böyle gidemeyiz. Biz. Ben burayı kazmıştım ben. Buradan geçtim hemen. Abi saygılar, sevgiler. Gelemiyor mu? What the fucking that? Ben gidip geliyorum. Evet. İlk elmasımız burada. Hemen toplayalım. Uy. Şu an çok iyi bir his. Elmas bulmak. Bir tane daha. Bir tane daha olur mu? Hadi bir tane daha. Hadi hadi hadi. Hadi ikinci, üçüncüsü. Üç. Üç. Üç bulmadık. Ben işte galiba. Abi bak. Ben ölmek istemiyorum burada. Kaçan buradan. Bak burada ölmek istemem. Abi dur, saygılar sevgiler. Abi dur, saygılar sevgiler. Saygılar. Saygılar.
Abi hayır ya, öldüm abi ya. Oradan böyle lazım ya. Neyse. Videonun sonuna geldik. Bugün elmas bulduk. İleride bana daha çok bulacağız tabii ki de. Tabii ki de. Ne yaptı sizce? <laughs> Şey yani neydi? Burada masaj aletimiz var. Vallahi yaptım. Neyse hadi görüşürüz oğlum. Çok saçma bir video oldu. Şöyle.